Arkadaşlar şimdi benim e, sakladığım yerleri göstereceğim. Hiçbir şey bulamadı. Gelin şöyle.
Ben bu buralara baktım.
Bekleyin. Şu bir. Bak bir.
Ya biz kolay dedik zorluk. Zor, zorluk kolay dedik amına.
Bir. Oha! Arkadaşlar bir eşya.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar şimdi burada da bakın şurada da iki eşya.
Oha! Sen nasıl görmedin oğlum? Oraya saklamış ben.
Arkadaşlar burada da üç eşya.
Ya oğlum zorluk zor zor zor.
Arkadaşlar son bir tane kaldı o da zaten kolay bir yerdeydi. Perdenin şişikliğinden anlayabilirdiniz şöyle.
Lan ora kolay değil la.
Ve e, kazanan ICU oldu.
Mithat ben senin yerine olayım mı biraz?
Şimdi onların ölüm e, ölümü anına götüreceğim. Onları öldüreceğim.
Mithat'ı da göster.
Yatın, yatın. Yat.
Ben öleyim lan. Pişmiş tavuk.
Hayır yatın. Düzgünce geri at, yere yatacaksınız. Ver onu. Yatın şimdi. Yat gel yat.
Götümüze mi vurdu?
Yat düzgünce.
Şurayı kaçabilirim benim var.
Hayır. Öldüreceğim. Şırak, şırak, şırak.
Oo. Abi şurada birazcık ya.
Şak, şırak. Ama öyle yapmıyorsun. Ama bak yırtarsın bana ver.
Şok. Şok. Ben öcüyüm.
Öldüm.
Ben öcüyüm.
Arkadaşlar şimdi I see you gördüğünüz üzere Mithat.
Ne? Mithat Bey, Mithat Bey.
Başlıyor. Eşyalar.